Merhaba değerli arkadaşlar, Fikoç'a hoş geldiniz. Ben koçunuz Abdurrahman. iki bin yirmi üç K P S S süreci sona erdi. iki bin yirmi dört K P S S süreci başladı. iki bin yirmi üç sonuçları beklerken iki bin yirmi dört K P S S çalışmalarına başladı. Peki değerli arkadaşlar, bu süreçte nasıl çalışabiliriz ve netlerimizi nasıl artırabiliriz? İşte bunun için size beş taktik vereceğim. Birinci taktiğimiz plan ve program. İyi bir plan ve program sayesinde süreci çok iyi bir şekilde oluşturabilir ve kısıtlı bir zamanınız olsa bile bu süreç içerisinde çok iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, mesela örnek vermek gerekirse K P S S'ye yeni başlayan arkadaşlar için nereden baksak şu an dokuz ay gibi bir süremiz var. Hadi biraz daha eklemiş olursak on ay gibi bir süremiz var. Bu süreç içerisinde plan ve program yaparak neyi ne kadar çalışacağınızı belirleyebilir ve bu süreç içerisinde nereye geldiğinizi öğrenebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, asla unutmayın. Plan ve program yaparak nereye varacağını belirlemiş olursun ve bu neticede nereye vardığının daha iyi bir yol haritasını çizmiş olursun. Peki plan ve program yapmak sana ne katacak? Plan ve program yapmak sana bir düzen katmakla beraber seni motive edecek ve istikrarlı olmana zemin hazırlayacak. Bu da senin için artı bir net cepte olacak. Bu seni motive edecek ve istikrarlı olmana zemin hazırlayacak. İkinci maddemize geçecek olursak değerli arkadaşlar, ikinci maddemizde düzenli tekrar. Düzenli tekrar yapmak öğrenilenleri kolaylaştırıyor ve düzenli tekrar yapmak değerli arkadaşlar hatırlamayı yine aynı şekilde kolaylaştırıyor. O halde şöyle söyleyebilir miyiz? Düzenli tekrar yapmak öğrenilenleri kolaylaştırmakla beraber hatırlamayı kolaylaştırıyor ve neyi ne kadar öğrendiğinin farkına varabiliyorsun. Peki değerli arkadaşlar, düzenli tekrar yapmanın faydası size ne olacak? İsterseniz gelin hep beraber buna bakalım. Düzenli tekrar yapmak yine aynı şekilde hazır bulunuşluğunuzu artıracak, sizleri motive edecek ve değerli arkadaşlar bu süreç içerisinde odaklanmanıza yardım edecek ve en önemli sonuç ise değerli arkadaşlar plan ve programınıza uymanızı kolaylaştıracak. Unutmayın, bizim için en önemlisi plan ve programımıza sadık kalmak. Üçüncü maddemize geçecek olursak değerli arkadaşlar, üçüncü maddemizde ise uygun çalışma ortamları oluşturmak. Peki nedir bu uygun çalışma ortamları? Unutmayın değerli arkadaşlar, mesela örnek veriyorum, şu an gördüğünüz gibi bir masa ve yine oturmuş olduğum sandalyeden yola çıkarak. Rahat bir çalışma ortamı işte değerli arkadaşlar sizlerin bu şekilde rahat edebileceğiniz bir ortam içerisinde olmalı. Peki ne demek bu? Şöyle düşünebilirsiniz mesela değerli arkadaşlar, bir masanız var, bu masanız rahat, bir sandalyeniz var ve bu sandalyeniz rahat. Bu sizi motive edecek ve bu sizin fiziksel olarak rahatlamanızı sağlayacak. Fiziksel olarak rahatladıktan sonra yine bir motive içerisine gireceksin ve bu rahatlamayla beraber değerli arkadaşlar unutmayın netlerinizde büyük bir artış meydana geldiğini göreceksiniz. Sakın küçümsemeyin değerli arkadaşlar. Çalışma ortamı bizim için en önemli faktörlerden bir tanesi Ve unutmayın, netlerinizi artırmak için en önemli maddelerden bir tanesi. Nasıl ki rutubetli bir ortamda çalışma, nasıl ki soğuk bir ortamda çalışma bizim hazır bulunuşluğumuzu etkileyecekse, unutmayın değerli arkadaşlar, böyle düzenli bir ortamda yine bizim için hazır bulunuşluğumuzu etkileyecek, motivemizi artıracak ve netlerimizi yükseltecektir. Dördüncü maddeye geçecek olursak, dikkat dağıtacak her türlü maddeyi ortamdan kaldırmak. Peki bu ne demek? Değerli arkadaşlar, ders çalışırken işimize yaramayacak telefon, tablet ve bunun gibi birçok elektronik alet olabilir. Hatta ve hatta masanızın üzerine düşünebilirsiniz. Masanızın üzerinde çalıştığınız dersin dışındaki dersler bile sizin dikkatinizi dağıtacak, odaklanmanızı azaltacak ve sizin çalışmanızı etkileyecek, ama nasıl etkileyecek? Tabii ki olumsuz etkileyecek. İşte değerli arkadaşlar, sizi motive etmesini istiyorsanız bildirimlerden uzak durun, mesajlardan uzak durun. Yani cep telefonları ve tabletleri çalışma hayatınızdan uzak tutun bu süreç içerisinde. Göreceksiniz değerli arkadaşlar, odaklanmanız artacak ve çalışırken nasıl daha iyi çalıştığınızın farkına varmış olacaksınız. Bu da sizin için yine netlerinizi artıracak bir fırsat. Beşinci maddeye geçecek olursak değerli arkadaşlar, uyku düzeninin kalitesi yine bizim için odaklanma bakımından önemli bir etken. Unutmayın değerli arkadaşlar, mesela geceleyin üçte uyuduğumuzu varsayalım, sabahleyin yedide uyandık. Gün boyu bir uykusuzluk içerisinde olacağımızdan dolayı aslında çalıştığımız şeye odaklanamayacağız ve bu da aslında bizim için netlerimizi geriye getirecek bir kavram olacak. Peki bizler bu netler kavramını konuşurken genel bir anlam olarak söylüyoruz. Unutmayın değerli arkadaşlar, uyku kalitemiz bizlerin çalışma ortamını, bizlerin çalışma sonuçlarını etkileyecektir. Bu da dolaylı olarak bizim netlerimizi etkileyecektir. Unutmayın, şunu söylemekte de fayda var. Uyku kalitesi de uyku düzeni kadar önemlidir. Tekrar ediyorum bakın, uyku kalitesi uyku düzeni kadar da kalitelidir. Bir saatlik kaliteli uyku nereden bakarsanız birkaç saatlik uykuya bedeldir. O halde bizler de bu süreç içerisinde uykumuza ve odaklanmamıza oldukça önem göstereceğiz ve bu da bizim netlerimizi ilerleyen süreç içerisinde dolaylı olarak arttırdığını göreceksiniz. Evet değerli arkadaşlar, isterseniz biraz toparlamış olalım. Benim sizlere bu bahsettiğim kavramlar aslında netlerinizi birebir böyle direkt artıran kavramlar değil. Ama bunları dolaylı olarak artıran kavramlar. Şöyle düşünebilirsiniz, sizlere şöyle güzel bir örnek vermiş olayım. Mesela aldınız, çalıştınız, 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 çalıştınız. Sınav günü geldi ve kökü okumadınız. Yani odaklanma maddemizi yerine getirmediniz. Otomatikmen dolaylı olarak sizlerin ne olacak değerli arkadaşlar?
Netleri düşmüş olacak. Ama unutmayın, çalışmanızın yanına saymış olduğum bu beş maddeyi ekleyerek ne yapabilirsiniz? Çalışma ortamınızı zenginleştirebilir ve netlerinizi dolaylı olarak yükseltebilirsiniz. Unutmayın değerli arkadaşlar, küçük görünen bazı etmenler hayatımızı şekillendiriyor ama biz bunun farkında değiliz. O halde değerli arkadaşlar, yol haritamızı belirlerken bu söylediklerimi de ciddiye almanız ve bunlarla beraber yol haritanızı belirlemenizdir. Bu süreç içerisinde sizlerle beraber bu ekranlar karşısında sizlere elimden geldiğince aktarımda bulunacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.